Bu arada AK Parti'ye yakın isimler Trump'ın yeni başkanlık döneminin Türkiye açısından çok daha iyi olacağını iddia ediyorlar.
Doğruyu yap, sağlamdır yani.
Yani özellikle suikast girişiminden itibaren Trump'ın Amerika'daki oyunun artması nedeniyle baktığımızda şöyle bir iddia var. Şimdi Joe Biden'ın başkanlık dönemi artık bitiyor, sona geldi son 3 ayı. NATO zirvesinde dahi Temmuz'un ilk haftası Erdoğan'ı Beyaz Saray'da ağırlamadı. Yani Biden döneminin ki Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın bir ABD başkanlığı döneminde Beyaz Saray'da hiç ağırlanmadığı, yakın tarihte hiç olmayan bir dönemi yaşadık. Şimdi iddiaları şu: Trump kapıları açacak, Cumhurbaşkanı ağırlayacak. Ne dersin?
Yok. Trump'ın en önemli özelliği öngörülemez bir başkan oluş. Herhangi bir konuda, bu konuda Trump şöyle yapar ya da bir başka konuda Trump'ın görüşü bu konuda şudur diyemiyorsunuz. Öyle bir şey yok. Tamamen belirsizlik ve her konuda her türlü duruşu, her türlü kararı verebilecek öngörülmesi zor bir başkan. Yani başkanlık dönemi de öyleydi. Yeniden seçilirse de öyle olacak. Dolayısıyla bunu bilmek, bunu anlamak ve buna göre hazırlık yapmak gerekiyor. Ha, öbür tarafta Biden'ın çekilmesi, bu Kamala Harris'in aday olarak çok hızlı bir şekilde devreye girmesi ne sonuç getirecek, nasıl olacak bilmek mümkün değil ama Türkiye Cumhuriyeti'nin dış politikası böyle bir durumda ne olmalı? Ne olmalı? Ben ne yaptım anlatayım zamanında. Dışişleri Bakanıyım. Yıl 2008, daha doğrusu 2007 ve 2008'de yeni başkan yönetecek Amerika'yı. Adaylar kimler? Obama ve Clinton Demokratlar tarafından, McCain Cumhuriyetçiler tarafından. Ben ne yaptım? O yaz ki Ekim sonu Kasım başı gibi seçimler yapılıyor. Ocak'ta da göreve başlıyor başkan, değil mi? 2017'nin yazında ben gittim Washington'a, bir hafta kamp kurdum. Büyükelçimize de haber gönderdim. Dedim ki sen Obama'nın, Clinton'ın ve McCain'in dış politika ekiplerini hazırla. Önemli olanlarla baş başa, diğerleriyle de heyet arasında ben görüşeyim ve bunlara yemek vereyim. Akşam yemeğinde buluşalım, şöyle rahat sohbet edelim. Ne yaptım ben? Obama'nın ekibiyle de, Clinton'ın ekibiyle de, McCain'in ekibiyle de buluştum, konuştum ve Türkiye'nin bölgesindeki, coğrafyasındaki pozisyonu, demokrasiye niye önem verdiğimiz, insan haklarına niye önem verdiğimiz, Avrupa Birliği sürecinde olan bir ülke olduğumuz ve özellikle demokrasi ve insan hakları deyince Amerika Birleşik Devletleri'nin iddiaları var bu konuda. Bu konuda da ortak çalışmalarımız olabilir. Dünyanın başka ülkelerinde insan hakları konusunda, demokrasi konusunda çalışabiliriz. Kendi coğrafyamızda, Orta Doğu coğrafyasında çok sorun var ama bu sorunların çözümünde Türkiye çok önemli bir ortaktır. Biz orayı biliriz ama sizin de etkinizin olduğu bir sürü ülke var diye uzun uzun niye Türkiye'nin önemli olduğunu ve hangisi seçilirse seçilsin bunlardan birisi seçilecek. Başka kimse yok. Hatta tam o hafta Clinton çekildi. Obama artık aday oldu demokratlardan. Ve Clinton'ın ekibi haber gönderdi. Onlarla henüz görüşmemiştik. Dediler ki ya hala bizimle görüşmek istiyor mu? Ne demek dedim ya, sözleşmişiz, plan yapmışız. Clinton çekildi, öyle iptal falan olmaz mı dedim. Tabii ki hay hay gelsinler ve aynı samimiyetle onlarla görüştük Clinton çekildi halde. Ama ne oldu? Obama seçildi. Hillary Clinton da Dışişleri Bakanı oldu. Bu sefer Clinton ekibiyle de Obama'nın ekibiyle de zamanında oturmuş, konuşmuş, Türkiye'nin önemini onlarla paylaşmış bir Dışişleri Bakanı olarak birden süreç başladı. Hatırlayın, Obama seçildikten sonra nereye geldi ilk?
Türkiye'ye geldi.
Bakın Biden seçileli 4 yıl oluyor, dönemi doluyor. Bir kere Washington'a gidebilmek mümkün değil, değil mi?
Evet.
Mümkün. Telefonu 6 ay çıkmadı ya.
Ne kendisi ne başkan yardımcısı da gelmedi.
Erdoğan'ın telefonuna 6 ay çıkmadı, unutmayalım ya.
Biz hayırlı olsuna falan gitmeye bırakın. Obama çıktı geldi. 3 gün kaldı Türkiye'de, hatırlayın. 3 gün mecliste konuşma yaptı. Bir gün İstanbul'da kaldı. Türkiye çok önemli dedi. Clinton'la biz Dışişleri Bakanlığı'nda basın toplantısı yaptık. Dedi ki Türkiye ile Amerika'nın ortak noktası var dedi. Bu ne dedi? Küresel sorumluluk hissi dedi. Yani biz tabii dünyanın her yerini izleyen bir ülkeyiz ama Türkiye de öyle dedi. Dünyanın neresinde ne olursa olsun dedi, Türkiye izliyor dedi ve bir sorumluluk duygusu var Türkiye'nin dedi. O açıdan Türkiye ile Amerika dedi bu konularda istişare içinde olması önemli dedi falan filan. Nereden nereye?
<laughs> Nereye?
İlk dönem, ilk 4 yılı öyleydi ama ikinci 4 yıl biraz sıkıntılıydı galiba.
Nereden nereye? Dolayısıyla şimdi ben bugün Cumhurbaşkanı olsam öyle yok Trump'ı tutuyorum. Harris'te öyle bir şey yapmam. Öyle bir şey yok. Her ikisi için de ekiplerimi hazırlarım. Her ikisine de gerekli mesajları veririm. Önemli olan ülkelerimiz arasındaki ilişkilerdir. Bu ilişkilerin ne kadar iyi olursa bu iyi ilişkiler başka coğrafyalarda da faydalı olur. Dolayısıyla biz hangi başkan seçilirse seçilsin onunla iyi ilişkiler üzerinde yürümek isteriz derim. Ekiplerimi gönderirim. Onun ekibiyle de onun ekibiyle hemen buluştururum, konuştururum, hazırlarım. Kim seçilirse seçilsin kazanan Türkiye olsun derim. Ama Sayın Erdoğan'ın kafasında böyle bir şey yok. İlla taraf olacak yani. Yani gitti tam Malezya'nın seçimlerinde taraf oldu, hatırlayalım. Rahmetli Erol Olçak'ı oraya gönderdi bir davul zurna çala çala. Biz şu partiyi destekliyoruz Malezya'da diye. O parti kaybetti, öbürü seçildi. 5 sene Malezya-Türkiye ilişkileri rafa kalktı. Yazık değil mi yani? Malezya gibi önemli bir ülke. Türkiye gibi önemli bir ülke. Ben niye 5 yılını kaybedeyim bu ilişkileri? Kim seçilirse seçilsin ben onunla iyi ilişkiler yürütmeye çalışırım. Ama şu var. Ülkeler başka ülkelerin seçimlerine kendi ulusal çıkarları doğrultusunda bazen taraf olabilirler. Ama bunu devletin ilgili organları tarafından sessizce yaparlar. Davul zurna çalar çalar olmaz yani. Karşı taraf da bazen bunu bilir ama alenileştirmedikten sonra ve bunu halka mal edilmedikten sonra da seçim sonucunda oturursunuz, bunu konuşursunuz, halledersiniz. Yani bir iki haftada çözersiniz. Bunu yapmadılar. Gittiler Mısır'ın iç seçimlerine müdahale oldular. Gittiler Suriye'de, o Suriye sanki bizim toprağımız gibi davranmaya başladılar. Ya gittiler Mısır'da miting ya, böyle bir şey olur mu?
Esad görüşecek mi şimdi sizce Erdoğan'la?
Ya da Özgür Özel'le.
İşte en son ne demiş? Görüşürüm ama ne konuşacağımız önemli demiş.
Yani
Yani ne konuşacağız demiş. Bu iyi bir soru. Görüşürüm de ne konuşacağız yani? Bu kadar gerginlikten sonra hükümetin iyi hazırlanması lazım bu görüşmeye. Bana göre faydalı. Yani mutlaka olmalı. Hatta Özgür Özel'e de ben söyledim geçen hayırlı olsun ziyaretine gittiğimde. Bakın sizin bu temas trafiğiniz çok önemli. İşte kim önce görüşecek şey olmuş herhalde biraz hani Erdoğan mı önce görüşsün falan filan gibilerden. Yani hükümet eğer bir prim çıkacaksa bu primi yedirmek istemiyor kimseye tabii. Ya dedim hiç ona takılmayın dedim. Yani ana muhalefet partisinin bu diyalog desteklemesi, Suriye ile ilişkilerin iyi olmasını sadece bu gelgit yapan hükümet değil, biz de istiyoruz demesi Türkiye için çok kıymetli dedim yani. Siz bunu yapın. Sıralamaya da bakmayın. Önce olmuş, sonra olmuş önemli değil. Çünkü bu tarafa güven yok. Gelgitler var. Ama aynı mesajı eş zamanlı bir de ana muhalefetten duyarlarsa bu daha iyi sonuç almamıza Türkiye olarak faydalı olur dedim yani. Onun için çabanızı takdirle karşılıyoruz, destekliyoruz. Ne zaman görüşebilirseniz görüşün dedim Özgür Özel'e de. Suriye ile konuşmak gerekiyor. Konuşmadan çözmek mümkün değil.
evet.
Ama ne konuşacaksın? Ne konuşacaksın? Yani
Ya aynı sıkıntı ana muhalefet için de var.
Zaten Suriye'den de gelen yanıt.
Şimdi ana muhalefet Oraya gittiği zaman eleştirilerin muhatabı olacak. Eleştirileri ana muhalefet lideri nereye kadar kaldırabilir ya da ne kadar yanıtlayabilir?
Ne yapabilir ya da?
Ne yapabilir ötesinde bir şey yani muhatap
Evet.
Ama şu önemli bir irade beyanı.
olacaksınız.
Yani biz Suriye ile normalleşmek istiyoruz.
Niyet beyanı.
Suriye'deki iç istikrarın, iç barışın, iç huzurun yeniden sağlanmasını iyi görüyoruz. Ve bir Arap coğrafyasını unutmayalım. Şöyle bir korku vardır. Çok tarihi bir korku bu. Acaba Türkiye'nin Arap topraklarıyla ilgili söylenmeyen bir niyeti var mı yok mu? Bu çok derinlerde olan bir korkudur. Onun için bizim Suriye'deki askeri varlığımız, Suriye'deki bazı bölgelerde güvenliği sağlıyor oluşumuz hem göçü önlemek açısından hem de sınır güvenliğimiz açısından önemli.
Peki.
Biz bunu destekliyoruz bu arada. Yani hükümetin az sayıda yaptığı doğrulardan birisi olarak görüyoruz. Ama bunun geçici olduğu, sadece ve sadece bizim güvenliğimiz ve oradaki insanların koruması için olduğunu, günü geldiğinde Suriye'nin toprak bütünlüğüne ve egemenliğine gereği neyse onu yapacağımızın da çok açık mesaj olarak verilmesi lazım. Şimdi bunların hepsi çok hassas konular, önemli konular diyor.
Siz son zamanlarda gittiniz. Özellikle seçimden sonra birkaç ülke gezdiniz.
Evet.
Oradaki temaslarda da bulundunuz.
Evet.
Çin'de dahil.
Çin de dahil olmak üzere, evet.
Evet.
Nasıl görüyorlar mesela? Oradaki izleniminiz nasıldı sizin? Bakış açısı nasıl buraya?
Ya şöyle ülke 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 ülke.
Ya çok bir ekleme yapabilir miyim soruya?
Evet.
Türkiye'den bu gibi toplantılara çağrılan iki kişi var. Dikkatimi çekti. Biri sizsiniz, biri de Abdullah Gül. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu Elif'in sorusuna ek olarak. <laughs> Hayır, başka hiç kimse yok çağıran bu tip uluslararası toplantılara konuşmacı olarak. Ya da biz mi atlıyoruz, biz mi görmüyoruz?
Beni niye davet ediyorlar öncelikle ve hangi konularda davet ediyorlar? Mesela diyelim ki Atina'daki davet tek konuşmacının ben olduğum bir konferans idi. Ve orada Türkiye-Yunanistan ilişkileri ve Balkanların geleceğiyle ilgili bir konuşma yapmamı istediler. Daha sonra soru cevap yaptık. Ama 3 tane eski Dışişleri Bakanı vardı. Papandreou oradaydı, eski başbakanları. Atina'nın yeni genç bir belediye başkanı var, seçilmiş. O geldi, izledi sonuna kadar. Hem konuşmamı dinledi hem soru cevapları dinledi. İşte bir önceki Genelkurmay Başkanları var. Düşünce kuruluşları şu bu. Mesela konu oydu. Yani benden Türkiye-Yunanistan ilişkilerinin geleceğiyle ilgili perspektif koymamı istediler. Ben de anlattım. Yani bir 15 yıllık perspektif koydum ortaya. Yapılması gerekenler bu. Evet, sorunlar var. Ama sorunları sabah akşama çözecek halimiz yok. Yani bir sorunlar burada park edilmiş dururken birbirimizin ayağına basmayalım ve olumlu ilişkileri geliştirelim. 15 yıl sonra dönüp baktığımızda olumlu ilişki setinin yanında bu sorunların çok daha küçüleceğini göreceğiz. O zaman çözmek çok daha kolay olacak dedim mesela. Ana teması buydu. Çin'de bambaşka bir konu vardı. Hangzhou'daydı konferans. O da dünya küresel finansal mimarisinin 80 sene sonra, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra 80 sene sonra yeniden tasarlanmasıyla ilgili bir konferanstı. Orada da kapanış konuşmasını yapmamı istediler. Doların egemen para birimi oluşu, doların son yıllarda gittikçe silah olarak kullanılıyor oluşu, bunun alternatifi ne yapılabileceği, Dünya Bankası, IMF sistemi var, Fed var, işte Avrupa Merkez Bankası var. Bunlar arasındaki ilişkilerin nasıl yeniden tasarlanması gerektiği, gelişmekte olan ülkelerin sesinin gücünün nasıl yükseltileceği. Ben bununla ilgili bir değerlendirme yaptım. Hatta dün Çin'den Benim konuşma metnimi göndermişler. Bir kontrol edin dediler. Çünkü bunu olduğu gibi önemli bir gazetede yayınlayacağız dediler bu konuşmayı. Hatta buraya gelmeden önce onun son düzeltmelerini yaptım, gönderdim Hangzhou'ya. Orada kim düzenledi konferansı? Tsinghua Üniversitesi ve bir düşünce kuruluşu. Tsinghua Üniversitesi Çin'in bir numaralı üniversitesi. Yani o QS sıralamalarına bakın. Çin'in en iyi üniversitesi. St. Petersburg'a gittim. Ruslar çok çok ısrarlı.
Şeyi geçirmeden Çin'de dolara alternatif bir şey önerebildiniz mi? Ben oraya takıldım kaldım. Egemen para birimi olarak alternatif.
Şimdi egemen para birimi olarak bunlar akşamdan sabaha olacak şeyler değil. Ama hedefli bir şekilde ve iyi bir stratejiyle ülkelerin bu kadar tek bir noktaya bağımlılığının azaltılabileceğini ama bunun da böyle kavgayla, gürültüyle, rekabetle, savaşla falan değil de konuşa konuşa yapılması gerektiği. Çin'le Amerika arasında doğrudan iletişim kanalları yok şu anda, kapalı. Bunun kötü olduğu, teknolojide, uluslararası jeopolitik meselelerde ve ekonomide doğrudan iletişim hattının kurulması gerektiği ama bunun da açık bir şekilde arkadaş biz size fazla bağımlı olmak istemiyoruz. Bunları bunları yapıyoruz. Ama bunu kazan kazan çerçevesinde nasıl yaparız? Gelin konuşalım. Yani bunu bir rekabetle, bir savaşla, bir karşıtlıkla yaparsanız bunun kazananı olmaz dedim yani. Oradaki ana mesajım da oydu. Mesela BRICS, BRICS deyip duruyorlar. Tamam, BRICS önemli ama yani sen bunu G7'nin alternatifi olarak senin G7'in varsa da benim de BRICS'im vardır derseniz bu rekabetten bir şey çıkmaz. Ama bunları birbirini tamamlayan, birbirini destekleyen kurumlar halinde düşünüp gelişmekte olan ülkelerin sesini, gücünü bunlar üzerinden diğer kuruluşlara aktarma için bir kaldıraç olarak kullanırsanız evet. Mesela oradaki tema oydu. St. Petersburg'a çok ısrarlı davet etti Ruslar. Hatta önce tereddüt ettim. Şimdi savaş halindeki bir ülke. Neyse, Rusya'yı iyi bilen diplomat arkadaşlar var. Emekli ya da muvazzaf. Onlarla görüştük, değerlendirdik. Baktım iyi olur dediler. Orada da iki konuda konuştuk St. Petersburg Ekonomi Forumu'nda. Birincisi bu bölgesel yapılanmalar, küresel yapılanmalar, bunların birbirleriyle ilişkileri. Tabii Rusların da ciddi sıkıntıları var. Çok ciddi ekonomik sıkışmışlık var. Yaptırımlar var, şunlar bunlar var. Ve şunu söylediler bana. Ya biz sizi dediler yani Rus taraftarı, Ukrayna taraftarı falan sizi objektif bir insan olarak biliyoruz, tanıyoruz. Görüşlerinize değer veriyoruz. Şimdi onun için böyle ısrarlı davet ettik dediler. Ve çok da memnun oldular. Dün de uzun bir teşekkür şey yazmış Putin'in danışmanı, bu işin asıl organizatörü. 2 sayfalık uzun bir teşekkür mektubu yazmış hani katıldığım için falan. Ama 2 hafta sonra da Helsinki'deydim. Yani Finlandiya, NATO'ya yeni katılan bir ülke, sınırın Rusya ile kapatan bir ülke, Rusya tehdidinde üzerinde yoğun olduğu bir ülke. Orada da Avrupalılar vardı. Avrupalı ağırlıklı bir toplantıydı. Orada hem bu Rusya'nın durumunu konuştuk, NATO'nun durumunu konuştuk. Tabii Finlandiya-Rusya ilişkileri önemli, Avrupa-Rusya ilişkileri önemli. Tehditler ama fırsatlar. Avrupa'nın teknolojideki geri kalmışlığı, bunun nasıl aşılacağı. Siyasetçi sadece 5 kişi vardı 150 kişilik konferansta. Bir Finlandiya'nın yeni seçilen bir cumhurbaşkanı var. O bizim iyi arkadaş, zamanında Dışişleri Bakanlığı yaptık. O vardı. Finlandiya'nın eski başbakanı vardı. İsveç'in eski başbakanı vardı. Merkez Bankası Başkanı, eski AB komiseri Olli Rehn, siz hatırlarsınız.
Öyle, evet.
Genişlemeden sonra komiserdi. Şimdi Finlandiya Merkez Bankası Başkanı, bir de ben. Topu topu Avrupa'dan 5 siyasetçi.
Siz efendim NATO demişsiniz.
Ama geri kalan herkes de ya uzman ya iş dünyasından insanlar. Orada da Avrupa'nın Rusya ilişkilerinde neye dikkat etmesi gerektiği, Amerika hele hele Trump ihtimaliyle beraber NATO'da Amerika'nın duruşu, Avrupa'nın bu güvenlikle ilgili sorumluluklarının daha fazla artması gerektiği, bunun için daha fazla kaynak oluşturması gerektiği, Tedrici olarak Amerika'ya olan bu aşırı bağımlılığın güvenlik açısından azaltılması gerektiği, Avrupa'nın savunma açısından kendi ayaklarının üzerinde durabilmesi gerektiğiyle ilgili görüşlerimizi orada açıkça ortaya koyduk.
Buradan müsaadenizle
Yani bu şey demek değil, bu Rus karşıtlığı falan da değil yani. Hani sadece Avrupalıların nasıl dengeyi sağlaması gerekiyor. Amerika'dan gerçekten bağımsız olmaları lazım artık. Bu kadar sırtlarını dayamak. Zaten Trump da istemiyor.
Trump da istemiyor NATO için.
Yani Tayvan'a bile ne diyor? Tamam diyor, koruruz ama diyor, ödesinler kardeşim karşılığını diyor yani. Tamam diyor. Parasını versinler, koruyalım Çin'e karşı Tayvan'ı.
Ben NATO demişken şimdi Cumhurbaşkanımız NATO'dan çıktı.
Evet.
Orada daha ayağının tozuyla kapıdan çıktı. Kapıda düzenlediği basın toplantısında Şangay Beşlisi dedi. Ne nasıl mesaj veriyoruz?
İşi bilenler kafa karışıklığı olarak görüyor. İşi bilmeyenler vay NATO'da NATO'ya meydan okudu diye okuyor. Mesela BRICS diye bir yapılanma var değil mi? BRICS. Türkiye bunun içerisinde yer alabilir, yer almalı. Çünkü ekonomi ağırlıklı.
Bir faydası olur mu?
Ekonomi ağırlıklı bir yapı. Şöyle benzer ekonomik yapıya sahip olan ülkelerin birbirleriyle istişarede bulunması ve uluslararası kuruluşlarda ortak çıkarlarını daha güçlü bir şekilde savunmaları açısından faydalı. Yani Türkiye'nin tek başına sesi ayrı, bir de Brezilya'yı, Çin'i, Hindistan'ı, Rusya'yı beraberce grup olarak kardeşim biz bunu istiyoruz hep beraber demesi ayrı.
Çin, Hindistan.
Yani bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Ama hep sıkıntılı ülkeler. Ama çok sıkıntılı ülkeler onlar da.
Ekonomik benzerlik var. BRICS'te de zaten en önemli sorun BRICS ortadan ikiye çatlamış durumda. Demokratik ülkeler ve demokratik olmayan ülkeler. Ama ortak noktaları da gelişen büyük ekonomiler. Yani Türkiye'de gelişen büyük ekonomi. O kategoride yani. Gelişen büyük ekonomi olarak o ülkelerle ortak çıkarlarımızı oluşturup bunu beraberce savunmak Türkiye'nin lehine. Yani biz işte bu ülkede demokrasi yok, o ülkeyle konuşmayalım etme diyemeyiz. Böyle bir dünya yok, böyle bir gerçeklik yok yani. Çıkarımızın olduğu, ulusal çıkarlarımızın olduğu, ülkenin menfaatlerinin olduğu her yerde Türkiye farklı ülkelerde farklı şeyler yapmalı, yapabilmeli yani.
Deva geliyor.